Allah'ın kedilere gizlediği üç gizem. Kediler Allah'ın Adem Aleyhisselam'dan sonra yarattığı iki hayvandan biridir. İslamiyet'te kediler temizlik ile simgelenmiştir. Efendimiz Aleyhisselam da bir kediye sahipti ve adı Muezza'ydı. Muezza saf ve temiz kalpli demektir. Muezza bir gün sedirde oturan Efendimizin giysisinin ucunda uyuyakalmış. Efendimiz onu uyandırmamak için giysisinin ucunu keserek kalkmıştır. Onun su içtiği kapta kalan su ile abdest almış ve onlar en temiz ağza sahiptirler diye buyurmuştur. Hadislerin ve İslam alimlerinin görüşlerinden şu hükümler ortaya çıkıyor. 1. Kedi necis değildir. 2. Artığı da pis olmaz. 3. Kedinin su ve gıda ihtiyacını karşılamak ve bu hususta kolaylık sağlamak sünnettir. Sonuna kadar dinleyen kardeşim, yorumlara elhamdülillah yazar mısın?